Sizlerle birlikte Avatar World oynayacağız. Avatar World'da neler ne yapacağız? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ee, diğer videomda e, Avatar World'un şeyini yapmıştım arkadaşlar. Avatar World'larımı göstermiştim. Şimdi onları düzenleyeceğiz. Sonra da diğer videomda da ev evimizi yapacağız. İlk başta onları düzelteceğiz biz. Hemen girelim.
Sohbeti çek.
Böyle bir arkadaşlar. Avatarlarımız bu kadar arkadaşlar yani. üç tane. Çünkü neden? Ee, arkadaşlar e, hileli yaparsak e, on tane yirmi tane olabilir ama ben hileli yapamadığım
Anlaşmak için neden karşılaştığımızı
için arkadaşlar ondan öyle iki dakika geliyorum. Arkadaşlar geldim. Böyle avatarlarım. Şimdi ilk başta benden başlıyoruz.
Dolayısıyla
Boyumu böyle yapacağım.
sonra da kim ne yapacaksa karışacağız.
Tenimi böyle yapacağım arkadaşlar. Bu duracak arkadaşlar. Göz rengimi de mavi yaptım arkadaşlar. Mavi be- beğeniyorum.
Korkut ne zamandır Aslı Hoca? Bir kontağı kurdu bile. Şu anda buluşmak için
Kaşım iyi bence arkadaşlar. Güzel. Sadece rengini değiştireyim.
bilgiler verecek mi?
O da bu.
Ama tüm konuşanlar
İyi. Değil mi?
Eğer geç kalırsak büyük bir felaketle karşı
Hmm, bence böyle olsa çok güzel. Makyajlı gibi bir şey. Saçım saçımı arka yerini değiştirmek istiyorum.
başka bir perspektiften bakınca yanlış yolda değiliz çünkü.
Bence böyle iyi arkadaşlar. Önü de değiştireceğim. Çünkü arkadaki saç kötü olduğunu.
Yüksek seviyede gerçekleştirmek istiyordu.
Mm-mm.
Ve bombaları yollamasına rağmen hala patlatmadı. Yani bunu direkt yapmak isteseydi. Belge zaten ve para da. Evet.
Bence bu iyi.
Zor ama
Şapka takmayacağım arkadaşlar. Toka takacağım.
gücünü maksimum seviyede tutmak istiyor. Planın ne olduğunu öğrenmekten başka çaremiz yok.
Hmm, toka ne takabilirim?
Albaylar da bilgi anlam
Bunları takacağım mesela, çok yakışıyor genellikle.
bizimle aynı şeyin peşinde.
Bunları takmayacağım. Genellikle bunlar ağza takılıyor. Bazıları üstü etek mi giysem?
Toparla evlat. Allah'ın izniyle bugünlere kadar geldik. Bundan sonrasını da başaracağız.
Hı. Bunu giyeceğim arkadaşlar. Ayakkabımı da değiştireceğim.
Görüşmenin ağırı var başkanım. Korkut'a da çaremiz.
Ayakkabım da böyle olacak. Şimdi ben böyleyim. Nasılım arkadaşlar? Şimdi hmm, Esile'ye geçiyoruz. Esile'de nasıl giydirebilirim?
Silah almak için kafamızı ısıttılar.
Her zirvenin önünde tırmanmak vardır.
Onun da rengi böyle olacak. Ve mavi zaten bunun gözü arkadaşlar. Değiştirmeme gerek yok.
Bir şeyler verir.
Kaş. Kaşı yine aynı olacak. Çünkü biz ikiziz arkadaşlar. Benle Esra ikiz olduğumuz için ondan.
Sürekli böyle farklı yerlerde mi buluşacağız?
Hayır.
Bunu kullanmayacağım. Böyle.
Burada daha ayrılık kuruyorsun.
Saç. Saçım iyi bence arkadaşlar.
Belki o
Çok da güzel yani.
Çok cesursun bu ara.
Hep öyleydim. Sadece her şeyin bir sırası var.
Şapka olarak takacağım.
Yapabileceğimi söyleyebiliyorum.
Neden görüşmek istedin?
Üst giydireceğim aşağı buna.
İyi olup olmadığını merak ediyorum. Ayrıca biraz önce söylediklerin kulağıma da değil.
Hı.
Yalnız ben çok tehlikeli bir kadınım. Biliyorsun.
Biz de dışarıda pamuk şekeri satmıyoruz. Eğer bana ihtiyacın varsa...
Mor. <laughs>
Her şey yolunda. Teşekkürler.
Ee,
Bunu boyatabiliyoruz arkadaşlar. Mora boyatacağım.
şimdi sırada ne var?
Böyle iyi bence arkadaşlar. Mosmor. Çünkü mor seviyor.
Aha, büyük bir saldırı.
Ne kadar çok soru soruyorsun.
Bunu giymeyeceğim. Ayakkabı. Ayakkabı da bunu giydireceğim. Çünkü morun altında bir şey yok. Esra da bu kadar arkadaşlar. Bir tane şapka. Şapka var mıdır acaba? Bakalım. Varmış biraz. Bunu yaparız. Bu, bu kadar arkadaşlar. Şimdi Eslem'e geçtik arkadaşlar. Eslem benim yakın arkadaşım. Çok seviyorum Eslem'i. Üçünü de seviyorum yani.
Paradan bahsettin mi?
Tenlerimiz aynı. Saçı aynı olacak.
O parayı duyduklarında çoktan harekete geçmiş olmalı.
Ama göz rengimiz değişik olacak.
Gerekirse hazinelere çalıştıklarını sok araya.
Onunki kahverengi. Dursun bence kahverengi olarak. Bence güzel bir kız olsun.
Hepsi bir araya geldiği zaman.
Zaten güzel.
Tamam.
Saçı dursun.
Söylediklerimin dışına çıkmayın.
Hmm.
Benim dediklerimin dışında hareket etmeyin. Eğer bir sorun olursa da nasıl hareket etmeniz gerektiğini biliyorsunuz.
Kulaklık taksın arkadaşlar.
Ben mevzuyu çok bilmiyorum.
Böyle. Hı.
Sevkiyat, taşıma falan dediniz. İsterseniz ben yaparım.
Senlik bir şey değil.
Nasıl olsa ben sınırdan sürekli mal taşıyorum. Hem mal taşıdığım şey yasa dışı.
Bir de böyle altına da
Buluruz bir de birkaç kişi. Ha?
Senlik bir şey değil dedim.
Neyse, üstünü düzgün bir şey çekeceğim. Çünkü pembe alt bulmuşken düzgün bir şey giydirelim değil mi? Hmm. Güzel yer, bununla deneyeceğim. Ama bunun rengi de değişiyor. Pembe yapabiliriz.
Umurumda değil abi.
Hı. Üstümüzde hırkayı da çıkartalım.
O kadar da değil.
Ama bir şey değiş dur.
Öğrenebildin mi?
Böyle. Hmm.
Belli ki uzun bir süre
Av güzel oldu. Ben bunu kendime yapayım.
peşinde.
<laughs>
Ben sana anlattım ha. Maalesef. Ama merak etme, varlığına şahit değilim. Bir adamlar peşindeler.
Bunu giydireceğim arkadaşlar. Şey olarak da bir saniye.
Deyince beni taşıyacaklardır.
Bu güzel mi olmadı. Güzel oldu ama bunu başka bir karakter yapacağım.
Birileriyle pazarlık ediyor. Neden Lilya'dan birilerini getirsin ki? O kısmı çok mantıksız. Aslında tam olarak öyle değil. Ben yine de araştırmamı yapacağım ama uzun zamandır Kate'in yanında kimse yok.
Altımızı değiştirelim arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar böyle iyi oldu bence. Çok da güzel oldu.
İhtiyacı var.
Yani şimdi şu karakteri bir daha yönlendireceğiz. Hah.
Ya da oradan gelecek bir ekip Kate'in istediği bir şey getirecektir.
Evet. Üstü sadece o da.
Ejder. Ejder mi? Evet başkanım. Uzun zamandır bölgede aktifti.
Üstü pembe olacak.
Eli kolu uzundur. Eğer bizimle çalışmaya ikna edersen...
Hı. Pembe. Ve onun altı da.
Biraz riskli olabilir ama artık her türlü
Ve bu kadar işte çok güzel oldu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunun diğer videoları da gelecek elbette arkadaşlar. Diğer videomuzda arkadaşlar ev yapacağız. Bunların bir ya ayrı ya da ikisi, üçü de aynı yerde yaşayacak. Ve böyle üç tane ev yapacağız arkadaşlar bunlara göre. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videomuzda da bunların üçüne ev yapacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı görüşürüz. Unutmayın. Görüşürüz.